Neden 20 milyon insan küçücük bir coğrafyada İstanbul'a sıkışmış, o kocaman binaların içinde 80 metrekare dairede 5 kişi yaşar? Yahu gelin, kocaman topraklar.
Tarım alanında farklı bir ortamdayız. Hem tarım var hem turizm var. Aynı zamanda sanat ve bir tarafta da tıpı da konuşacağız birazdan.
Müzisyenim, ses sanatçısıyım. Bu işi modern anlamda yapmanın önemine dikkat çekmek istiyorum. Bunu robotik sağım sistemi ile devam etmek üzere bir önemli adım attık. Bütün hayvanlara aynı miktarda, aynı dengede, aynı derecede yem vermek öyle çok da kolay bir şey değil.
Sağımcı değiştiği anda, sağım saati değiştiği anda sütünü azaltır. Bu kadar hassasiyetleri olan bir hayvanın önündeki yem değiştiğinde zaten inanılmaz şeyler değişiyor.
Rasyonel firması bize çok düzenli olarak hayvanlarımızın yemlerini tam zamanında getiriyor belli periyotlarla. Sadece bize o paketleri açmak ve hayvanın önüne Servis etmek kalıyor.
Servis etmek kalıyor.
Bu da işi çok kolaylaştırdı, işçiliği azalttı. Aklıma düştün nazende sevgilim, yadıma düştün.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok harikaydı.